Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena'da OSSAS'a bayağıdır girip bakmadığımız için şöyle bir piksel kostümü gelmiş. OSSAS'ı da sevdiğim için elimde de iki bin beş yüz games var. Dedim yatırayım. Şansa çıkarsa OSSAS'ı alırız. Bir de OSSAS'la oynarız. Yani bence çıkabilir. Şansımızı deneyelim. <laughs> Öyle işte ya. Böyle bir içerik yapalım dedik. İçimizden bayağıdır çekip etmediğimiz için. Siz de bir mutlu olursunuz ha. Şöyle kafadan bir hmm, bin elmas yatıralım. Ya da kırk yapalım şurayı. Tamam. kırkı bir yatıralım. Lan diğer şeyi de sayfayı da çıkarttı önüme. Oy oğlum hepsi de beyaz oldu ya. Aa kırmızı lan. Hadi şey ver. Buraya bir şey de getirmemişler. Allah'ım insan bir o kadar zaman sonra orayı bile değiştirir ya. Ulan ayıp oyun ya, ayıp. Vallahi ayıp. Hadi her çevirdiğimde kırmızı versin ya. Bir heyecanlandırıyor beni kırmızı gelince. Oğlum kırmızı diyoruz, mavi bile vermedi. Hepsini beyaz verdi. doksan altmış doksan altın verdi durdu. Ne yapacağız biz bu altın ya? Ee, alamayacağım mı yani ben şimdi? Heh, iyi. Hadi. Allah'ım ya. Heyecanlanıyorum. Böyle şeyler yapma oyun. Az games kalsın ya. Hadi lan. Azıcık games kalsın. Daha bak pesi de almadım. Belki oynarsam pesi alırım. Eski Kesiva pesi alıyordu. Emek emek kasıyordu. Sonra bir tane yorumda öyle. Abi games'i bulunca pesi bile atlatıyorsun. <laughs> Ya o içerik amacıylaydı. Yani gene çekiyor olsam gene yaparım. Ne olacak? Yani ne olacak ama bir de artık kırmızılardan şey versin. Ayıp ediyor. Oh oh kırmızı. Oh efsanevi kristali de aldık. Hadi lan eldekini harcayayım. Belki bir tane daha verir. Bir de Vincent alırım. Olma mı? Olur bence. Niye olmasın? Sen aşkı anlamazı bilmez. Hadi kırmızı. Hadi bir tane daha ver. Bir de fındık kıran kostümü alalım Vincent'a. Vincent'ımız da yüzü gülsün. O gariban kalmasın.
Bu son çekilişimizde. Bundan sonra bir iki tane daha çevirmeli var. Onu da çevirmem bile dursun ama ne çevireceğiz değil mi? En azından şeyi aldık. Öyle dur dur dur. Hayır almayacağız. Heh, şunu ver. Bunu ver lan. Manyak. Tamam bunu da ver. Kaç oldu? altmış sekiz. Hmm. Şöyle bir tane daha alırsam seksen altı. İlla bana bir tane daha aldıracak. <coughs> Bir tane daha aldım. doksan oldu. Şey olsun, tam olsun. Yani bitsin. Normalde çevirmeyecektim de. Hadi lan kırmızı ver. Vermedi. Neyse sağlık olsun. Hep de verecek diye bir kayda yok. Şuradan da kostümü alalım. Oh, benzersiz model yok şöyle yok böyle. O zıplayan piksel. Pikseller zıplar mıymış? Bu alemde teksin. Çok farklı derecede şekilsin ha. Nerede lan OSSAS? Heh, buradaymış. Osas'a da normalde şey kostümü alacaktım. Nasip de bu varmış. Oğlum çok iyi değil mi lan? Çok iyi lan. Şuradaki ee, digiyi de değiştireyim. Ona da şey koyayım. Oğlum bayağıdır klana da bakmıyoruz. Hadi bir de kulübe bakalım. Arkadaşlar e, kulübün durumu böyle. Oyun oynayan devam edenler varsa ne mutlu. Bakalım sizle kostüme arkadaşlar. Bu arada hızlı bir giriş oldu. Başta büyük bir ihtimal girmişimdir diye düşünüyorum. O kesmeden önceki yeri. Demediysem de hoş geldiniz videoya. Kostüm deneyelim. Bakalım bir nasıl olmuş, iyi mi kötü mü? Ve oğlum bot mu bunlar anlamadım ki, Salih diye de bot mu olur? Nasıl ya? Botla bunlar herhalde. Oğlum, hani oğlum oyunu buluyordu. Oyunu bile geç buldu. Hem oyunu buluyor dediniz hem oyun şey oldu dediniz. Yalan dolan o. Oyuncu yok oyuncu. Hala. Şuradan çıkacak. Ya önüme bizimkisi geçti. Manyak çocuk ya. Bu arada skill efekti böyle. Ee, güzel olmuş. Kötü değil. Bence iyi. Atlama şeyine bakalım bir de sizle. Aa, lan nasıl?
Lan Leni. Nasıl nasıl? Nereye doğru gidecek o? Ölmüş bile. Öyle işte. Oh lan. Manyak çocuk. Ne yapıyorsun sen öyle? Tavşan mısın sen? Şuradan öldürecekler onu. Öldüremiyorlar oysa ki. Yok ya. Daha hala sıkıntıda oyun. Zor bundan sonra düzelmesi de. Kusura bakmayın da. Gönül isterdi ben de. Bu oyunun tutması. Şöyle ultiye bakalım. Ultiyi bilerek şey olarak attım. Bir bakmak amacıyla yani. Skill efekti. Lan oğlum manyak, beni de öldürdün lan. Oo lan ne yaptın sen? Deli ya. Şuradan mı geliyor? Gel bakalım. Çıkra kafayı. Çıkramadı. Ay, pazara gittik. Anladınız mı? Pazar lan. Aa! De arkadaşlar bayağıdır oynamadığım için. Yani şey hasarını da bilmiyorum sonuçta. Bir şeyler değişmiş. Oy. Şeyi öldü ama <laughs> bana öldü sandım. Neyse, kostüm böyle. Yani T üç çekmeyi düşünmüyorum. Daha fazla belki ileride yani ama şu sıralar olacağını sanmıyorum. Maalesef kusura bakmayın. E, buraya kadar izleyip videoyu beğenip kanala abone olup destek olmak isterseniz ne mutlu. Daha farklı, daha değişik mobil oyunları. Ya ben öyle bir oyun odaklı oynamıyorum zaten, siz de biliyorsunuz. Her şeyi oynuyorum. Ha ne olur ileride tekrar zevk alırım. İleride tekrar hoşuma gider oyun. Neden olmasın, oynarım. Ama şimdilik düşünmüyorum. Bu da yani sizi en azından kırmamak etmemek amacıyla çektiydim. Görüşürüz. Bay bay.